iki bin altı yılından bu yana siyasetin içinde bulunan, üç yıllık belediye başkan, başkan yardımcılığı yapmış olan tecrübesi büyük Cemil Ahmet'i Homurluköy Aza adayı olaraktan arza davet ediyorum. Pardon, bu arada öncelikle <laughs> hani bir şey olmuş, burada nasıl olduysa listemden atlamışım. Kadınların da yönetimde söz sahibi olması gerektiğine inanan ve bu uğurda elini taşın altına koymaktan çekinmeyen genç avukatımız Aysun Mustafa'yı Kozlukebir aza adayı olaraktan arza davet ediyorum. Kendisinden bu arada özür dilerim. Hali hazırda iktidar listesinde meclis üyesi olarak yaklaşık bir sene boyunca meclis başkanlığı yapmış olan, aynı zamanda halkına hizmet etmiş olan köylüm, arkadaşım, kardeşim Cengiz Şerif'i Homurluköy Aza adayı olarak, kadınların siyasetin içinde yer alması gerektiğine inanan sağlık yönetimi mezunu Emine Osman Hanım'ı Basırlıköy Aza adayı olaraktan aramıza davet ediyorum. iki bin on dokuz yılından bu yana Basırlıköy muhtarlığını ana muhalefet listesinden seçimler, seçilerekten yerine getiren, muhtarlık yaptığı dönemde sürekli bölgesine hizmet eden, otuz yıldır yapılmamış olan işleri yapan, listemizin ilk günden beri yanımızda bulunan Ergül Mehmet abimi Basırlıköy Aza adayı olarak aramıza davet ediyorum. İlk defa siyasete gelen, köylüleri tarafından sevilen genç ve dinamik Harun kardeşimi Kardere Meclis Üyesi adayı olaraktan aramıza davet ediyorum. Yıllardır Gümülcine'de yaşayan ve esnaflık yapan, ağırbaşlılığı ve tecrübesiyle listemize büyük katkılarda bulunan Plakakıcı Hasan Ali Çavuş abimi Kızılağaç bölgesinin meclis üyesi adayı olaraktan arza davet ediyorum.
Gençler tarafından sevilen ve sayılan, köyü için hiçbir şeyden kaçınmayan pizza ustası Hasan kardeşimi Safiköy Meclis Üyesi olaraktan aramıza davet ediyorum. İlk defa siyasete giren genç, dinamik, Patra'da elektrik mühendisliği mezunu, kendi elektrikçi firmasına sahip olan, aynı zamanda özel sektör çalışanı İbrahim kardeşimi Doğruköy Meclis Üyesi olarak da listemize gönül veren, daha önce radyo programcılığı da yapmış olan, dinamizmiyle ön plana çıkan, bölgesi için bir şeyler başarmak isteyen Muammer Mehmet kardeşimizi Küçük Şekerli Meclis Üyesi olarak da genç, dinamik ve köyü için bir şey başarmak isteyen Nail kardeşimi Sınırdere Meclis Üyesi adayı olarak da aramıza davet etmek istiyorum. Kadınlara da yönetimde söz verelim dedik, söz sahibi olsunlar dedik. Ve bu fırsata inanan, bizlere güvenen, finans ve muhasebe mezunu, genç, dinamik Nesrin Halil Hanım'ı aramıza davet ediyorum. Bu bazı arkadaşlarımız az önce bahsetmiş olduğum gibi aramıza katılamadılar. Onların isimlerini sonra basına e, mail olaraktan gidilecek. Onları da basında yazabilirler. Şimdi hemen de bölgemize geçmek istiyorum sırasıyla. iki bin on yılından bu yana iki dönem boyunca iki dönem boyunca aktif olaraktan siyasetin içinde bulunan, tecrübeli bir listemize çok büyük katkıda bulunan Ahmet abimi Kozdere azası olaraktan İlk defa siyasete gelenlerden yine çevresi tarafından sevilen ve sayılan, efendiliğiyle bilinen, listemize ilk aylardan bu yana gönül veren ve destek olan Hüseyin Pabuççu arkadaşımızı dediğimiz gibi kadınlara bir de gençlere önem veriyoruz. Genç, dinamik. Aynı şekilde ilk defa siyasete giren, Emetli gençliği tarafından sevilen, sayılan, bölgesinde umut olmak isteyen Berber Mustafa Abdullah, Veysel Mustafa Abdullah kardeşimizi listemize davet ediyorum. Son olarak da Mehlikoz bölgesinde adaylarımızı tanıtmak istiyorum. Az önce demiştim bazı arkadaşlarımız yok ama şimdi gelmişler. Burada kendilerini görebiliyorum. yirmi beş yıldır özel sektörde çalışan ve daha önce bir dönem boyunca aktif siyasete girmiş olan Nihat Mehmet kardeşimizi aramıza davet etmek istiyorum. Lütfen arkadaşlar gelsin. Mevlikoz bölgesine geçmeden Emetli bölge, önce Silkeli bölgesinde ve e, aynı şekilde e, Emetli bölge, Emetli bölgesinden devam etmek istiyorum. Çünkü arkadaşımı da görüyorum. İlk defa siyasete giren, bölgesi için bir şeyler başarmak isteyen küçükbaş hayvan besicisi Efraim Sırrı Hüseyin arkadaşımızı aramıza davet etmek istiyorum. Son olarak da dediğim gibi Melikoz bölgesi adaylarımıza geliyoruz. Yıllardır siyasetin içinde bulunan, nahiye başkanı yardımcılığı yapmış olan ve meclis üyeliğini de dahil çeşitli görevlerde bulunan, tecrübesiyle listemize büyük katkılarda bulunan Ahmet Daldavan, yani bizim deyimizle Kadir abimizi aramıza davet ediyoruz.